Evet. Bu akşamki kostümlü provamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elif rolünde rahmetli bir beyefendi bize yardımcı olacak. Kendisine bilime yaptığı katkılardan dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi Elif soğutulup bypass'tan çıkınca altmış saniyemiz olacak. Bu altmış saniye içerisinde vücudundan iki litre kanı alacağız ve geri vereceğiz. Bu süre zarfında beynindeki pıhtıyı görmeye çalışacağız. Şimdi bunu yaparken önemli olan şey nedir? Kendisini hiç kımıldatmamamız gerekiyor. Eğer kımıldatırsak hastamızı kırmızı ışıklar yanacak ve işe yarar bir test sonucu alamayacağız. İşe yarar bir test sonucu alamayınca ne olacak? Bu prodüksiyon çökecek. Hepiniz sonsuza kadar ünlü olma şansını kaybedeceksiniz. Tekrar o sıkıcı hayatlarınıza, aletlerinizin, masalarınızın başına döneceksiniz. Şimdi bu gece bize yardımcı olan beyin cerrahlarımız monitörlerin başında. Keza kalp cerrahlarımız burada, bir şey olur da kalbi açmamız gerekirse diye. Anestezi uzmanlarımız kardiyak pompanın başında, soğutma cihazının başında ve diğer tüm yetenekler, genç yetenekler burada benim arkamda görüyorsunuz hepsini. Şimdi başlayalım dilerseniz altmış saniyeden geri saymaya. Buyurun. Son iki, üç, dört. Kanın boşalma sesi daha fazla. Öldü. Tekrar baştan başlayalım. Ee,
Özür dilerim hocam, elim kaydı.
dikkatli olacağız. Daha dikkatli. Tekrar.
Hastanın mide bağırsak lavajını yapmak zorunda olmasak.
Olmadı baştan. Tekrar. Bir daha. Daha dikkatli. Tekrar. Tekrar. Tekrar.
Masaya sabitleyelim.
Harika. Korkunç. Aynı zamanda eski teknoloji. Ama bayıldım. Çok iyi fikir. Masaya sabitleyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.